Hani bankacılığı görmeden endeksi yorumlamak zor. Özellikle son dönemde. Şimdi sevgili Mine, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı İmamoğlu tutuklanmadan bir gün önce bir yükselen takozdan bahsetmiştik. Tutuklanmadan bir gün önce, bak önemlidir bu. Bir gün önce takoz aşağı yönlü tetiklemişti. Şimdi buradaki bu yükselen takozun tersi yönünde bir alçalan takoz oluşuyor. Şimdi burada bugün uzun bir aradan sonra düşen trend çizgisinin üstüne geçiş oldu. Ancak benim düşen trendten ziyade formasyonu ana tetikleyicisi olarak önem atfettiğim 377 günlük 12.260'ların üstünde kapanış arama şartı son derece önemli. Dolayısıyla çok uzatmayacağım. Formasyonun iptal şartı 11.100 altında kapanışın takoz formasyonunu bozacağını 15 gündür anlatıyordum. Kırılmadı. Şimdi bundan sonra teyitlendi mi? Alçalan takoz tetiklendi mi sorusunun cevabını ise 12.260 çarpı kapanış şartıyla arayacağız. Çünkü neden? 12.260 üstünde kapanışlar başlamadan hareket geri döner. 11.100'leri kırarsa bu sefer deriz ki alçalan takoz iptal oldu deriz.
Hı hı.
Dolayısıyla 12.260'ın üstünde kalıcılık bugünkü hareketin anlamlı olabilmesi için çok ama çok değerli.